Merhaba çocuklar. Bakın burada ne var? Mum var. Neden biliyor musunuz? Bizim elektriğimiz gitti. Biz de bunu fırsata çevirelim dedik. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hikaye anlatacağım ben çocuklara. Ömer, Ertuğrul ve Zahit de beni dinleyecekler. Zahit! Yaramazlık yapma lütfen. Dinliyor musunuz beni?
Dinliyorum.
Başlayalım mı Zahit? Tık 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 kurt gelecek şimdi. Kurdu anlatacağız biz. Hadi çık da dinle. Başlayayım hikayeye. Dinliyor musunuz beni?
Dinliyor.
Tamam, başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde anne keçi ve yavruları varmış. Bir de kurt varmış. Bir gün anne keçi ormana yavrularına süt getirmeye gidecekmiş. Yavruları evde tek kalacakmış. Ayakların yanabilir Ertuğrul. Anne keçi ormana gitmeden önce yavrularını sıkı sıkı tembihlemiş. Yavrularım, ben gideceğim ama sakın kapıyı kimseye açmayın. Kurt gelebilir, tamam mı demiş. Yavruları da hep birazdan tamam anneciğim kapıyı kimseye açmayız demişler. Ama içlerinden bir tanesi sormuş. Anneciğim, biz seninle kurdu nasıl ayırt edeceğiz demiş. Senin geldiğini biz nasıl anlayacağız demiş.
Sonradan cadının içine girmiş.
Tamam, oraya daha geleceğiz. Sonra anneleri demiş ki ne? Benim sesim ince, kurdun sesi kalın demiş. Benim ayaklarım beyaz, kurdun ayakları siyah demiş. Yavrular da tamam anneciğim kapıyı açmayız kurda. Seninle kurdu artık biz ayırt edebiliyoruz demişler. Anneleri ormana doğru yola çıkmış. Evde yavru keçiler hep birlikte eğleniyorlarmış, oyun oynuyorlarmış sevinç içerisinde. Ama bir anda kapı tık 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 diye çalıvermiş. Yavrular hep bir ağızdan oley annemiz geldi, annemiz bize süt getirdi demiş. İçlerinden bir tanesi demiş ki ne kardeşlerim durun. Ya kurt geldiyse demiş, önce kim o diyelim demiş. Kim o, kim o diye seslenivermişler. Yavrularım açın kapıyı, ben geldim, anneniz size süt getirdi demiş. Yavrular hemen anlamış, bu bizim annemiz değil, bu kurt. Bizim annemizin sesi ince, kurdun sesi kalın demişler. Hemen seslenivermişler. Sen bizim annemiz değilsin, bizim annemizin sesi ince, sen kurtsun demişler.
Kurt da çekip gitmiş. Gitmiş sesini inceltip tekrardan kapıya dayanmış. Tık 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 diye vurmuş. Yavrular yine sevinçle kapıya koşmuşlar. Annemiz geldi diye, ama içlerinden bir tanesi demiş ki kardeşlerim önce kim o diyelim. Ya kurt geldiyse demişler. Kim o demişler. Yavrularım açın kapıyı, ben geldim, anneniz size süt getirdi demiş. Aa, annemiz geldi, annemiz geldi diye hep bir ağızdan sevinirken içlerinden bir tanesi demiş ki ne? Kardeşlerim ayağına da bakalım ya kurt geldiyse demişler. Hemen kapının altından eğilip bakmışlar. Bir de ne görsünler? Siyah bir ayak. Annelerin ayağı beyazdı. Kurdun geldiğini hemen anlayıp kurda demişler ki sen bizim annemiz değilsin. Bizim annemizin ayağı beyaz, senin ayağın siyah demişler. Kurt hemen çekip gitmiş. Gitmiş bir uncudan un almış, ayaklarını una batırıp tekrardan gelmiş. Tık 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 diye kapıya vurmuş. Yavrular hep bir ağızdan koşuşmuşlar. Annemiz geldi, annemiz geldi demişler. Ama içlerinden bir tanesi yine demiş ki kim o diyelim demişler. Kim o, kim o demişler. Yavrularım açın kapıyı, ben geldim, anneniz size süt getirdi demişler. Ayağına da bakmışlar kapının altından, sesi de ince. Hemen kapıyı açıvermişler. Kurt içeriye girer girmez bütün yavruların hepsini yemiş. İçlerinden bir tanesi saklanmış. Onu kurt hiç görmemiş. Kurt sonra çekip gitmiş. Ormandan anneleri gelmiş.
Cacım içine girmiş.
Tam kapıya yaklaşırken bir de bakmış ki kapı açık. Korka korka içeriye girmiş. Eyvah eyvah! Kurt yavrularımı yedi, kurt yavrularımı yedi diye ağlarken içlerinden bir tanesi saklanmıştı ya. Bir ses gelmiş. Anneciğim, anneciğim diye bir ses gelmiş. Hemen annesi etrafı arayıp bulmuş yavrusunu. Yavrucuğum ne oldu? Anlat çabuk demiş. Yavru da başlarından geçen bütün olayları anlatmışlar. Annesiyle yavru keçi ormana doğru yola düşmüşler. Ormanda kardeşlerini ve kurdu aramaya çıkmışlar. Giderken giderken bir de ne görsünler? Ağacın dibinde yatan bir kurt. Karnı da şişmiş, kocaman olmuş. Ama kıpır kıpır ediyormuş. Anne keçi hemen demiş ki ne? Yavrucuğum eve git de iğne iplik makas getir demiş. Hemen küçük yavru gitmiş, iğneyi ipliği makası alıp annesine getirmiş. Kurt uyurken kurdun karnını kırt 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 kesmişler. Bütün yavruları çıkartmışlar. Sonra da kurdun karnına taş doldurmuşlar. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Yavru ve anne keçiler gizlice gizlice ağacın arkasında saklanıp kurdu izliyorlarmış. Kurt da uyanmış. Demiş ki ne, aman Allah'ım, sanki yediğim keçilerin hepsi birer taşa dönüştü demiş. Ah uh diye yolda giderken demiş ki bir de su içeyim demiş. Derenin kenarına yaklaşmış. Su içerken taşlar ağır geldiği için cumburlop denizin içine, suyun içine düşmüş. Boğularak ölmüş. Anne ve keçiler mutlu mesut yaşamışlar. <laughs> Güzel miydi? Beğendiniz mi? Zahit. Zahit, Zahit, sen beğendin mi?
Anne.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.